Çeki demiri taktırdıktan sonraki e, noter işlemleri çok basitti. Size direkt e, hani T S onaylıyor. Onayladıktan sonra sizin bu çeki demiri taktığınız kuruma gidiyor. Kurum size bir işte uygunluk e, belgesi e, gibi bir şey atıyor. Üstte kırmızı bir, bir şerit var işte. E, tek bir sayfa. Bunu direkt çıktı alıyorsunuz. E, ruhsatınızla birlikte notere gidiyorsunuz. Bunu e, hani teslim ediyorsunuz. E, zaten orada size diyorlar hani bekleyin, e, işte şey yapacağız. Kontrol ediyorlar herhalde. Ondan sonra zaten e, ödeme alıyorlar. Toplam yedi yüz on beş T L ödedim ben çeki demirini e, ruhsata işlettirmek için. Bence bu da biraz fazla çünkü alt üstü bir tane küçücük e, kağıt veriyor. Yani e, A beş boyutundan bile hatta küçük. on beş yirmi dakika gibi bir süre aldı. Ondan sonra zaten size yeni ruhsatınızı çıkartıp veriyor. Bundan sonra tüm işlemleriniz hallolmuş oluyor. Bundan sonra da çeki demirini artık hani ruhsata işlettiniz. Herhangi bir trafik çevirmesinde ya da herhangi bir durumda herhangi bir sorun olmaz. Sadece sigortanıza da eklettirmeniz gerekiyor. Bir sonraki içerikte de e, sigortaya eklettirme çeki demirine e, çeki demirine sigortaya eklettirmekle ilgili durumları anlatacağız. Bir birçok şey dönüyor, efsane yok işte çeki demirini ekletince işte e, karavanla ilgili Allah korusun kötü bir şey olursa işte karavanın da tüm her şeyini alıyor gibi gibi şeyler var. Hiç e, neyse onu bir sonraki içerikte anlatayım. E, bir sonraki içerikte görüşmek üzere.